Anlamıyor musunuz? Bak kameraya çekiyor size.
Kayseri futbol için direktör.
Ellerinizi kaldırın şöyle. Televizyona çıkacaksınız.
Abi.
Geliyor şimdi sıra size de geliyor.
İnternette yazarım onlara.
10. Bölge Koordinatör Okul Yardımcısı Sayın İbrahim Uyar Beyefendi'yi kürsüye arz etmek istiyorum.
Ve sporu bir araya getiren, bizleri burada buluşturan, bu güzelliği bize sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. 10. Bölge Eğitim Camiasına, Kayserimize, ülkemize bu futbol turnuvasının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bu tesisi yaparken Kayseri Şeker Fabrikası'nın üretim sorumluluğunun yanında bu çevredeki çiftçilere katkılarının, onlara karşı sorumluluklarının yanında Kayseri'deki esnafa karşı, çalışanlara karşı sorumluluklarının yanında aynı zamanda sosyal ve sportif bir sorumluluğunun olduğunu da düşünerek bu tesisin yapılmasına karar verdik. Şimdi tabii bu çerçevede bu tesis yapılıyor, yanında da bir saha daha yapılıyor. Bu şu anlama geliyor. Bu spor faaliyeti, spor anlayışı burada azami şekilde geliştirilecek. Amatör anlamda azami şekilde geliştirilecek ve fabrikamızda imkanları ölçüsünde buna destek verecek. Bunun bir tezahürü olarak da geçtiğimiz yaz aylarında okulların tatile girdiği dönemde bir yaz okulu çalışmamız oldu. O biraz Başlangıçta tabii çok istediğimiz seviyede olmadı ama aşağı yukarı 180-190 tane buradaki genç sporcu kardeşlerimiz gibi, çocuklarımız gibi gençler burada 5 hafta süreyle bir yaz okulu çalışmasından, eğitim ve sportif çalışmadan geçtiler. Onu o zaman böyle bir tesisimiz olmadığı için dışarıda yapmak zorunda kalmıştık. Şimdi bundan sonra inşallah bu ve yandaki sahamızda bittikten sonra bu tür çalışmalarımızı daha kapsamlı bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Ve benim arkadaşlara vermiş olduğum hedef önümüzdeki sene en az 500 tane bunlar gibi böyle pırıl pırıl gençlerimizi burada yaz okuluna almak, o bünyeye dahil etmek ve onların hem eğitim çalışmalarını yürütmelerini sağlamak hem de spor çalışmalarını yürütmelerini sağlamak. Yani gençlerimiz hem bedenen hem de zihnen her türlü donanıma sahip olarak, gelişmeye sahip olarak faaliyetleri burada yürütecekler. Bu konuda görevli arkadaşlarımız şimdiden eğitim çalışmalarını da planlıyorlar. Eğitim programlarını gerçekleştiriyorlar ve bunlar hazır hale gelecek. Tabii bu tesis Kayseri Şeker Fabrikası'nın bünyesinde ve onun imkanlarıyla gerçekleşti ama gerek Kayseri Şeker Fabrikası'nın çalışanlarının gerekse bu bölgedeki bütün ailelerin, çocuklarının, gençlerimizin hizmetine sunulacak bir tesis olarak gerçekleştirildi. Bu anlayışla bu zahmete katlanılmış oldu. İşte bunun bir göstergesi olarak da bugün sağ olun burayı tercih ettiğiniz için de biz de ayrıca Gençlik Spor Müdürlüğümüzün ve okul müdürlüklerimizin yetkililerine huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Böylece bu tesisten gençlerimizin yararlanma imkanı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyor. Ve bundan sonra da bunun devam etmesini ümit ediyoruz, bekliyoruz. Tabii tesisin standartları ve kapasitesi ölçüsünde bunların yapılması lazım. Ona bir zarar vermedikten sonra bu tür organizasyonlara bundan sonra da müsaade ederiz. Arzumuz, isteğimiz şudur: gençlerimizin en iyi şekilde yetişmesi, geleceğe en iyi şekilde hazırlanması. Değerli gençler, bugün elbette bir spor müsabakası için buradasınız ama bu müsabaka veya buna benzer organizasyonlar, buna benzer işler aynı okuldaki dersleriniz gibi sizin geleceğe hazırlanmanız için düzenlenen yöneticilerimiz tarafından, büyüklerimiz tarafından düzenlenen organizasyonlar. Bunlardan en iyi şekilde yararlanmanız lazım, dersler çıkartmanız lazım. Türk gençlerinin, sizin gibi genç evlatlarımızın geleceğe çok iyi hazırlanması lazım.
Dünyada ülkelerin bir yarışması söz konusu. Her alanda bir yarış söz konusu. Artık ülkelerin gelişmişliği nesillerinin yetişmişliğiyle ölçülecek. Yani biz gençlerimizi, çocuklarımızı geleceğe ne kadar iyi hazırlarsak, ne kadar iyi yetiştirirsek, gelecekte milletlerin yarışmasında o kadar ön sıralarda yer alırız. Ya değilse biz gerilerde kalırız. Fakir, gelişmekte olan ülke olarak addediliriz. Onun için bundan kurtulmak açısından bütün çocuklarımızın, gençlerimizin en iyi şekilde yetişmesi lazım. Gerek teknolojik olarak, gerek zihin olarak, gerek bilgi olarak her yönüyle iyi şekilde yetişmeleri lazım. Ve dünyadaki kendi emsalleriyle yarışabilir seviyeye gelmeleri lazım. İşte biz bu sağladığımız imkanlarla bu konuya karınca kararınca katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ümit ediyorum bundan azami şekilde bir fayda ortaya çıkar. Ben bu Öğretmenim için futbol oynuyorum turnuvasında turnuvaya katkı sağlayan, düzenleyen bütün yöneticilerimize huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sizlere de her birinize üstün başarılar temenni ediyorum. Allah yardımcınız olsun, kazasız belasız bir turnuva diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bu gençlerimizi edepli eyle, ilimli ve irfanlı yetiştirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Vatandaşmayı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. İlahi bu turnuvada da kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Bu için oynuyorum diye adlandırılan bu turnuvayı öğretmenlerimiz için de hayırlı hizmetlere vesile eyle. Herkes adına öğrencilerimizi futbol sahasının ortasına davet ediyorum.
Kim oynuyor? İlk maçı kim yapıyor?
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sen hangi mevkide oynuyorsun? Orta saha. Ha. Sen yani tipin biraz daha santrfora yakın da onun için. Evet. Hadi kim başlayacaksa başlasın hadi. Evet.
Hadi herkes yerlerine arkadaşlar.
Tamam mı? Haydi bakalım buyur.
Hadi çabuk oyna.
Adam tut, adam tut, adam tut. Adam.
Evet.
İleri vur. Aferin Ekrem.
Lan pas yapın ya.
Lan iyi vur lan.
Hadi hadi. Hadi. Talha. Hadi. Gel. Ya hadi ya.
Ya oğlum bir pas verin.
Hadi. Hadi.